Çanakkale Savaşları denince ilk akla gelen isimlerden biri hiç şüphesiz Seyit Onbaşı. Yüzlerce kiloluk top mermisini sırtlanarak kundağa yerleştiren Seyit Onbaşı, İngiliz zırhlısının vurulmasını sağlamış ve adı Çanakkale Savaşları ile özdeşleşmiş bir savaş kahramanı. Balıkesir'in Havran ilçesindeki Koca Seyit anıtı ziyaretçilerden büyük ilgi görüyor.
Manevi havasını teneffüs etmek hakikaten insana çok şeyleri hatırlatıyor. Bunların yaşadıkları dönemleri, çektikleri ondan sonra cefaları, yaptıkları mücadeleleri insanın aklına geldikçe hakikaten insan duygulanıyor. Bunlara saygı ve hürmetimiz sonsuzdur.
Çanakkale Savaşları'nın ardından köyüne dönen Seyit Ali, ormancılık ve kömürcülükle uğraştı. Zeytinyağı fabrikasında çalıştı. Daha sonra Çabuk soyadını alan Seyit Onbaşı, bir Aralık bin dokuz yüz otuz dokuzda hayatını kaybetti ve köyünde defnedildi. Doğduğu ve yaşadığı köye sonradan Koca Seyit adı verildi. iki bin altı yılında Seyit Onbaşı'nın mezarının karşısına yapılan Koca Seyit Anıtı ve Müzesi'ni her yıl yirmi bin kişi ziyaret ediyor. Seyit Onbaşı'nın torunu Muhammed Yıkar, Türk halkının artan ilgisinden memnun.
Ziyaretçimiz çok. İki yıldır hemen hemene yirmi bini buluyor ziyaretçi sayısı yıllık. Genellikle gelen ziyaretçilerimiz Koca Seyit'i Çanakkale'de öldü biliyorlar. Orada değilmiş, köyündemiş diye oradan rehberlerden duyan buraya daha çok geliyor.
Anıta gelen vatandaşlar buradaki müzeyi, Seyit Onbaşı ve Atatürk'ün heykelini görme fırsatı buluyor. Müzede Çanakkale'den getirilen tarihi eşyalar dokuz camekan içinde sergileniyor. Belirli zamanlarda Seyit Onbaşı'nın anıt mezarının bulunduğu Koca Seyit Mahallesi'ne turlar düzenleniyor.
Van Gumre diye bir ressam sanatçı.